Ama diğerleri güzel oldu.
1 adet bayat ekmek, 1 tatlı kaşığı salça, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber, kimyon, kekik, tuz, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı süt. 100 üzeri için 100 gram kaşar peyniri, 1 diş sarımsak, yarım kapya biber, 1 adet domates, 1 adet yeşil biber, siyah zeytin, yeşil zeytin, 3-4 dilim de salam. Şuradan ben bir yoğurma kabımı alayım.
Bunu yoğuracaktık ya, rondoya gerek.
O listem dursun yanımda.
Ha, okey. Şu.
Bu da dursun.
Ha.
<clears throat>
Telefonu koydum buraya.
Şimdi bayat ekmekleri şöyle elimizle önce bir güzelce.
En büyük şeyi vereceğim Nermin, tavayı.
Aha, bir tane de küçük sosu yapabileceğim kaseyi alayım senden.
Şey mi yapacaksın?
Ekmekleri yoğuracağım.
Ha, cam.
Şimdi salçalı yapacağım hamurunu. Yani böyle pembe olacak içindeki karışım birazcık. Pizzanın zemininde bu şekilde oluşturmuş olacağız. Burada böyle çok bayat bir ekmeğiniz varsa, buzluğa kaldırdığınız ekmekleriniz varsa onları çıkartıp onları değerlendirin. Dediğim gibi malum artık kapının önüne ekmek asma devri kapansın. Ekmeğin adedi ne kadar olmuş? Gerçekten ziyan etmeyin. En büyük imtihanımız ekmek. Gerçekten ekmek, ekmek kırıntıları, ekmek üstüne basmak, Allah muhafaza. Hep ne derdi büyükler? Ekmek var üstüne basma çarpılırsın. O yüzden ekmeği atarken iki kere düşünün. Vicdanınız rahatsa atın efendim. Vicdanınız rahatsa atın ekmeği. Şöyle, şimdi burada da bir sos yapacağım ben yoğurmak için. 2 adet yumurtam var. Şöyle yumurtayı kıralım. Çok pratik, şipşak yapabileceğiniz, oldukça besleyici bir pizza olacak. Hamur yoğurmadan yapacaksınız. Bakın yumurtayı çırpıyorum. Sütümü içerisine koyuyorum. Kekik çok başarılı. Tuz, tam böyle pizza hamurunda olması gereken şey, kimyon, karabiber, salça. Bakın daha ne olsun efendim. Bu güzel karışımla şimdi ben hamuru yoğurur gibi yoğuracağım. Şunları da alabilirsin Serpil.
Geldim tatlım. Şunları hemen atayım, geliyorum.
Şöyle. Buradan bir rende alayım ben. İçerisine bakın. Sarımsağı bile koydum efendim. Hem besleyici hem de evdeki her şeyi değerlendiriyoruz. Evinizde ne kalmışsa dolapta, bir biber mi var, kaşarınız mı var, peyniriniz mi var? Bunları tam böyle değerlendirme zamanı. Ve zeytinyağım var. Onun tavanın zemininde kullanacağım. Bir yandan da tavayı yavaştan açayım şöyle. Hadi bismillah. Şuradan da eldiven alayım. <clears throat> Şimdi püf noktası bu hazırladığımız sosu ekmeklerle iyice yoğurmak.
Bayat ekmekle iyice yoğurmak. Fırında da yapabilirsiniz. Ama ben tavada göstereceğim. Fırınlarımız dolu olduğu için. Şöyle döktüm bu sosu. Şöyle iyice elimle alayım. Ziyan olmasın. Bu sosla beraber ekmekleri bir hamur haline getiriyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce bakın. Yoğuruyoruz. Bu arada bayat ekmek köftesi çok sevilmiş. Çok fotoğraf aldım DM üzerinden. Bir de onun öncesinde yapmış olduğumuz börek. Hepsini yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. İnanın o kadar mutlu oluyorum ki sizden o dönüşleri görünce. Demek ki diyorum hakikaten tariflerim yerini buluyor. Evlere konuk oluyor. Çok da hoşuma gidiyor. Şu an bu hazır. Bakın burada tavamı hafiften ısıttım. Şöyle zeminini yağ koyuyorum. Şöyle elimle bir yağlıyorum tavayı. Sonrasında bu yoğurduğum bayat ekmeği sosuyla birlikte iyice özleştirdikten sonra bak tavanın içerisine alıyorum. Tavada hamuru yapar gibi bu zemini oluşturuyoruz. Şöyle pişti derdi yok çünkü zaten ekmek pişmiş. Yayıldı derdi yok, hiçbir şey yok yani. Tam bir kahvaltı için ideal bir tarif. Yanma derdi de yok. Kısık ateşte hiçbir şekilde yanma derdi yok Yüksel Bey. Tavayı güzelce yağlarsanız o dert kalmaz. Birazcık ortasını şöyle kenarlara doğru verelim. Çok kenara girmeyelim. Peynir dışarı akmasın. Şimdi ben hemen diğer malzemelere geçeceğim.
Bunların yerlerini değiştireceğim.
Bana bir tahta.
Geldim. Al canım.
Bir de şu kaşarı rendeledik mi? Tamam. Şimdi burada süsleme tamamen size kalmış. Kapya çok yakışıyor pizzaya. Şöyle. Bakın ocak yanıyor. Ocağın üstüne aldım bu kısmı. Kaşar peyniri gelsin. Hemen biraz zeminde, biraz üstünde kullanacağım. Süslemede. Aynı şekilde biraz yeşil biber. Dolapta ne varsa, sadece salam sosis de olabilir, sucuk da olabilir. Sadece kaşar peynirli de yapabilirsiniz. Bu değerlendirme pizzası. Evdeki malzemeleri değerlendirme pizzası. Yani özellikle markete gidip bir şey alacaksanız çıkmayın lütfen. Dolapta bir biber kalmıştır, kapyanız vardır, hafif böyle ekşimeye yüz tutmuş peynirleriniz vardır. Tam burası için.
İki mantar olur.
Çünkü iç içe girdi mi karışıyor yani. Oldukça da lezzetli oluyor. Yani ne varsa evde kahvaltıda onu kullanabilirsiniz. Ben inanıyorum Zaten bütün hanımlar böyle yapıyor. Bizim annelerimiz, atalarımız hep böyle değil miydi? Evdeki malzemelerle neler yaparlardı? Biz de sadece şimdi her şey nasıl olsa hazır, git al. Olur mu git al? Şimdi bakın zemine koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim, şifa olsun yiyenlere. Şöyle zemine kaşar peynirini koydum. Bu bayat ekmek pizzası. Bayat ekmek pizzası yapıyoruz. Ama bakın tavanın tam zeminine getirmiyorum ki buradan peynir çıkarsa tavada yapışır. Yapışsa da önemli değil. Kaşıkla yersiniz. Sanki sonunda bir savaş yok ya. Şöyle bakın pizzalarımızı koyuyoruz. Bizim dolapta salam varmış. Salam koyacağız mesela. Sizin evde dediğim gibi sucuk varsa sucuğunuzu değerlendirin. Yüksel var ya. Sen var ya. Serpil bu salamları da biraz ufalasana. Böyle büyük kaldı. <clears throat> Şöyle. Bunun süslemesini bırakın çocuklar yapsın mesela. Pazar kahvaltısı. Onları da işin içerisine sokun. Al evladım, ben yaptım hamurunu, zeminini hazırladım. Süslemesi sende değil. Birazcık deşarj olsunlar, hayatı öğrensinler. Yarın öbür gün üniversitede tek başına eğitim alırken böyle bir evin içine kaldığında demesin ki çocuk bugün ne yiyeceğim, param da yok cebimde ama yani evdeki ekmeğini değerlendirsin, dolaptaki peynirini değerlendirsin. Yani biz anneler aslında çocukları öyle bir yetiştirmemiz gerekiyor ki yarın öbür gün bizim dünyada olup olmama garantimiz yok ki, hep arkalarında olamayız. Bu yüzden yapmamız gereken onları da hayatın içerisine gerçekten dahil etmek. Yani bunun hani şakası yok. Bu hayatın içerisine dahil edilmesi gerekiyor. Bakın salamı şöyle gelişi güzel üzerine koydum. Şu an bir salatayı anımsattı. Böyle bol, böyle harçlı, mis gibi, bol malzemeli. Allah daha ne olsun? Daha ne olsun? Bayat ekmeğimizi değerlendirdik. Rabbimin hoşuna gitti. Ziyan etmedik. En büyük imtihan ekmek. Sofrada olmayınca bozuluyoruz, sinirleniyoruz. Niye ekmek yok? Niye ekmek almadık? Nasıl karnımız doyacak? Ama en çok da onu israf ediyoruz. Yani domates fazla gibi oldu ama şöyle hadi doğradık koyalım. Tamam. Şunu da şöyle üzerine koyuyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bütün her şeyiyle birlikte muhteşem oluyor. Bu arada ben dün hacamatımı yaptırdım. Çok sorun olmuş. İlk defa yapıyorum. Gerçekten böyle sanki omuzlarımdan bir yük kalktı gibi hissettim. Buradan Nedime hocama da teşekkür ederim. Eli çok hafifmiş. Bir de beni okudu güzelce.
Vallahi böyle bir rahatladım, bir hafifledim. Akşam ona çok dua ettim. Normalde ben hani saat 2'yi 3'ü ederdim. Dün gece 10'da uyudum. Çok mutluyum o yüzden böyle daha dinç ve dinamik hissediyorum. Arada bir böyle okutun kendinizi. Yani çok kıymetli hocalarımız var. Gerçekten böyle şu an o kadar iyi hissediyorum ki Nedime hocam ellerinden öperim. Allah razı olsun. Hiç de öyle ağrım falan yok hacamat yaptırdığım yerlere. 21 gün sonra çağırdı. Bakayım 21 gün sonra yine gideceğim. Bir iki yeri de tıkanıklık çıktı çünkü. Tamam. Şimdi bu pizzayı altını kısıp üstünü kapatacağım. Şöyle bakın üzerine de çok hafif zeytinyağımı gezdiriyorum. Bir de kekik var mıydı burada Serpil?
Yok hayır, orada yok.
Heh, üstüne kekik atacağım. Tamam. Bunlarla da melemen yaparız. Dursun burada. Oh şimdi vallahi yetiştirdim ha. 55 dakikada 5 çeşit.
Al canım, orada kekik.
Elhamdülillah. Serpil helal olsun bize.
Ben yetiştireceğini biliyordum ki zaten.
<laughs> Vallahi helal olsun. Kekik pizzaya çok yakışıyor biliyorsunuz. İtalyanlar pizza bizim diyor ama bence bizim. Hiç kusura bakmasınlar. Kim koymuş salça ekmeğin içine? Türk pizzası bu. <laughs> Bu Türk pizzası. İşin esprisi efendim tabii ki.
Şey vereyim mi? Sarımsağı.
Evet onu da alayım hemen. Hadi bakalım. Pizzaya bakalım. Pizzaya bakalım. Pizzaya bakalım. Maşallah subhanallah. Pizzamız da 10 numara olmuş. 10 numara olmuş. Birazcık daha kaşarı erisin. Şöyle göstereyim. Hatta onu biraz kısa koyacağım. Hop süper. Oh mis. Bitti. Çok lezzetli bir pizza yaptık. Çok güzel oldu. Ekmeklerimizi değerlendirdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.